Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, yanımda Ata var. Bugün bugün sizle Dropper ikinin ikinci bölümünü çekeceğiz.
Buradayım. Ee, level üçteyiz. Neo. Ee, İlk video biraz kısa olmuş. Ben yirmi dakikaya düşmüşüm. on iki dakika falan olmuş. Neyse artık.
Allah bilanı.
Şimdi dakika tam şu an saat tam üç. Videoyu da on beş yirmi dakikalık bir şey yaparız.
Aynen. Biz on beş yirmi dakika buraya geçebileceğimizi sanmıyorum da.
Yani artık bir bölüm oynarız <laughs> artık. Lan, lan sandıklı bir...
Burayı ben ge-
Oğlum sandık burada.
Sandık nerede lan?
Düşüp bir yerde öldüm. Sandık oradaydı. Sandığın yanında öldüm. Video çekiyor değil mi? Eminsin?
Çekiyor abi.
Tamam. Ee, oğlum aslında bence böyle yakında bir yere düşsek mantıklı olur ya.
Bence de abi de nereye düşeceğiz?
Ölmeyeceğimiz bir yere mesela şöyle.
Abi yakın bir yerde başlatmıyor ki.
Aa yo, biz kendimiz şey yapabiliriz ki. Dur. Düştüğümüz yer zaten şey olacak yani. Durduğumuz yer seçecek düştüğümüz yeri. Yani
Allah be.
en alt kata kadar indim. Aha! Düştüm.
Bitti mi?
En alt katta şey var böyle, görünmez bir şey var. Su gibi böyle. Niye böyle olmuş?
Hı.
Abi görünmez merdiven mi var? Ne var burada anlamadım. Yavaşlıyorsun, görünmezlik falan. Altta böyle garip bir olgu var resmen.
Ama ben yavaş yavaş gelmeye
Vallahi bak altta garip bir şey var kanka. <laughs> Deneyeceğim mi, T P'yim mi?
deniyorum ve geldim.
Abi baksana. Bak yavaş yürüyorsun, şunlardan tırmanabiliyorsun falan boşluğa basınca. Niye böyle, nasıl çok güzel yapmışlar. Neyse abi tamam.
Ne yapıyoruz abi burada?
Şurada işaretli bir yer var.
Nerede abi?
Lan Allah şey yapıyor ya bu. Bug yapıyor.
Bir tane su mu var la?
Gibi herhalde ya. Abi iki buton var.
Yine mi?
Abi ne yapacağız? Hangisi sence?
Bir dakika abi, ben basacağım.
<laughs>
Bu, bu tür kahramanlıklar benimdir ve ben bastım.
Bak kesin bokluk olacak, siyah bastı ya.
Bir şey olmadı ki.
Jump boost verdi. Aa, oha. Ha.
Buradan geri yukarı mı çıkacağız?
Jump boost verdi. Çok yükseğe zıplayacağız. Şu oradaki sandığı alacağız. Yukarıda bir yerde sandık vardı ya.
Bana niye vermedi abi?
Ha, burada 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 burada. Oha çok çıktım lan. Aa, açamadım sandığı. Ölmüyorum la. Ha, resistance da veriyor ya, ölmüyorsun düşünce. Çok hoş.
Bak siyah buton iyiymiş.
Tamamdır abi, ben sandığın üstüne düşeceğim bu sefer o zaman. Öyle düştüm. Hayır. Bir blokla kaçırdım abi.
Ben düşüyorum.
Bir blokla sandığı kaçırdım abi.
Allah!
Abi. Adalet. İyi video üç dakika oldu. İyi geçtik lan. on beş dakika üç dakikada geçtik.
Aynen.
Ee, Kutay Özdemir arıyor ama videodayız.
Hı. Sorun.
Ee, ha pardon, zıpla. Oğlum zıplamayı unuttum ya. Bak üç beş saniyem kaldı, kesin öleceğim var ya. Abi lütfen ölmeyeyim. Oo, resistance bitti. Oho, düşünce öleceğim. Aa yok, en altta düşersem ölmem. Oley.
Ve tam şeydeyim. Allah! Ya bir blok ya.
Ben de niye öldün lan?
Oha öldüm.
Resistance geçti herhalde. Wow, zıpladım. Kesin bu sefer kesin kesin yüzde beş yüz ihtimalle düşeceğim abi.
Biraz abi bu taraf.
Oho, me- merhaba sandık. Diamond. Evet. Yes.
Selamun aleyküm.
İşte budur.
Lan resistance bitmiş ya.
Yaptım kanka.
Tamam iyi sen yap.
Aşağıda doğru da atladım.
Ve öldüm.
Ve gel beraber mavi butona basıyoruz. Veya bas sen git. Herhalde odur yani bitişir, bitiriş.
Bastım abi.
Hmm. Döndüm ana room'a.
Evet.
Ana room yalnız.
Ay, iyi ki maviye basmamışız ya.
Ha, ilk önce siyah basmışız.
Kim bastı gerizekalı, sen bastın.
Tabii ki de ben. Haha.
Yürü git lan. Sıçtım ağzına gel.
<laughs> dört. Bugün bu haritayı bitirelim kanka o zaman.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen evet.
Ee, kırmızı butona basmıyoruz. Neymiş level dört? Symbols. Um, memorize the symbols. Sembolleri hatırla. Kanka.
Bir dakika. Oğlum bismillahirrahmanirrahim.
Ben şu A'ya benzeyen de
Ben de şu neye, şu G'ye benzeyeni alayım, ne yapayım?
et işareti o, et.
Et mi?
Ha.
Bu nasıl et ama?
Et hotmail nokta com'daki et geri dön.
He anladım.
<laughs> Etle ne bu?
<laughs>
Bunu bir şeye benzetsen artık. Bu ne abi?
Tamam.
Bu bir şey o. Anladım ben onu. Onda A işareti.
Tamam. Et. Bu da değişik yuvarlak. O ne amına koyayım. Neyse hadi.
No küfür.
Pardon.
Etle A. Tamam. Basıyorum abi.
Et ve değişik şey.
Et değil benimki, pardon. Şeyle A. Gariple A. Tamam. Abi lav var.
Ya camların üzerine düşeceksin abi.
Ya. Hayır abi, lavın altında su var kesinlikle.
Birinde su var kanka. Ve ben sudan olandan geçtim abi.
Sağ alttakinde değil abi. Hangisinde?
Ha solda kanka, sol altta.
Sol altta.
Evet.
Niye öldün peki kanka?
Ben ikincide öldüm.
Hiç hareket etme o zaman kanka yani.
Evet.
Şey yaparsan.
Kesin sağ alt.
Aa, ikinci hangisi? Sol, sol üstte denedim. Olmadı.
Ben o zaman sağ üst veya sol alt. Sağ üst abi. Ata sağ üst.
Sol, lan buton nerede? Heh.
Sağ üst abi.
Önce sol alta tıklıyoruz, şey yapıyoruz.
Evet sol alt sonra sağ üst.
Tamam, deneyelim. Böyle bir şey Dropper birde de vardı. Hatırlıyor musun? Ama o daha zordu.
Ay.
Evet, sağ üst, sağ üst.
Sağ üst değil mi? Bir blokla kazan.
Sonra bir de sağ altı deniyorum. Değil.
Tamam o zaman.
Abi sol alt sağ üst.
Gel başlattım.
Önce sen ezberle bunları. Sol alt sağ üst. Sol alt. Sağ.
Niye öldüm lan?
Yanlış yere düştün herhalde. Sağ üst. Sol üstü deniyorum şimdi de.
Abi sol alt olmuyor.
Sol alt oluyor.
Veya ben yanlış.
Ama butona doğru bakacaksın. Bakış yönüne bağlı.
He.
Butona doğru bak. Oğlum niye bir daha bastın?
Yok, cama düştük bu sefer.
Sağ üst. Bu sefer de sol altı deniyorum. Evet. Sol alt. Sol alt. Sağ üst. Sol alt. Tamam mı? Kanka sol alt. Sağ üst.
Abi bloğa düşüyorum ya.
Abi sol alt. Sağ üst. Sol alt.
Sol sol sağ sol yani.
Sol alt. Sağ üst. Sol alt işte.
Abi.
Bir de sağ alt denedim şimdi. Lan cama düştüm. Lan cama düştüm senin yüzünden Kaan.
Aynen.
Ben gelince bastın ya.
Git başlat abi. Sol alt, sağ üst, sol alt.
Sol alt, sağ üst, sol alt. Şu an bunu çözdük. Ay. Oğlum lan memorize symbols lan. Geri zekalı semboller burada. Allah belamızı verecek. Sola düşeceksin, sol altı herhalde yani. Aa lan şey orada. Sandık oraydı lan. Oğlum sembolleri hatırla lan, mal mısın?
Vallahi.
Dur.
Tamam ben et, ben ezberledim.
Ee, tamam.
Git bana bas.
A ile garip şey. Böyle çıbık gibi olan. Çıbıklı saatli falan böyle şeyli saat.
Abi sol alt, sağ üst, sol alt. Ha bak.
Dur abi sembollere göre bakalım. Evet bak şimdi et işaretini yaptık. Ama et işareti, et işareti az önceki.
Nasıl yani?
Şimdi sol, ee, sol üstte düş, sol üstte düş, sol üstte değil. Oğlum lan,
Gel başlat.
lan sol alt lan doğru. Lan Allah belanı Kaan, niye erken basıyorsun? Abi ben sabırlı bir insan değilim.
Sağ üst.
Sol üst sağ alt neydi?
Sol alt. Sol.
Sağ üst, sol alt, sağ üst,
Ah be. Sol üst değil.
sağ üst, sol alt, sonra sağ altı deneyeceğim.
O oldu. Sol üste bak, sol üste.
Sol üst mü?
Evet.
Yo.
Sağ üste gittim çünkü geri zekalı.
Hayır sol üste gittim lan.
Abi ekranından baktım, sağ üste gittim.
Lan sol üste gittim, mal mısın? Sol üst taraf oluyor.
Geri zekalı çocuk daha sağında sonunda değil.
Sol alt.
Sağ üst. Ondan sonra ne sol üst, sol alttan sonra?
Ne bileyim.
Sağ alt mı?
Abi şeye düştüm ya.
Sen sol üstte mi gittin?
Sağ alta gittim üçüncüde. E, ama denemedim yani, sağ alta girmedim.
Oğlum hile mi yapsın?
Yok lan. Video çekiyoruz.
Oğlum hile olmadan video olmaz. Lan ne yapıyorsun?
Abi geri attı beni.
Vurdun lan. Lan. Oha, ilk şeyden öldüm. Lan beni ittirdiyse öldüm, öyle çıktı. Oğlum faillerimize bakar mısın sağda? Herobrine Mansion'dan bile kötü abi. Hani Herobrine Mansion'da eksi puanlara düşmüştük ama. Hatırlıyor musun?
Evet abi yuh.
altmış sekiz fail kırk altı, hayır. <laughs> Vay, ne yapıyorsun Kaan?
Abi be- sol alt sağ üst sol alt ondan sonra ne?
Ya bir şey yaparım. Game mode bir abi.
Abi hayır, öyle şey mi olur?
Sus lan. Sabırlı bir insan değilim diyorum. Uğraştırıyor. Aldım valla game mode abi.
Abi salak mısın sen?
Evet. Sol alt. Ama dördüncü de her şey denedik biz. Sağ üst. Tamam şimdi sol alt. Tamam, nereden sol alt? Ha. Ondan sonra abi.
Sol alt sağ üst sol alt sonra
Sağ alt değil.
sol alt e, sağ üst
Sağ üst değil. Allah belanı.
ne?
Ha, sol altmış lan.
Yine mi abi, ne çok sol alt var. Ben deniyorum abi, sen direkt game mode.
Lan seksen beş kere öldük, bir sol alta bakmaya yok edemedik ya. Abi düştüm.
Sol alttan sonra tekrar mı sol alt?
Lan yanıyorum. Heh.
Abi oraya düştüm, failime bak ya.
Sol alt sonra galiba sağ alt gibi bir şeydi. Sol alt, sağ üst, sol alt, sol alt. Diğerini bilmiyorum.
Deneriz abi, neredesin sen?
Ben en altta, en alttayım da garip bir yer burası.
Ben fail kasıyorum <laughs> abi.
Ben çok tırsıyorum abi.
Ben fail kasıyorum.
Nereden gitsem oğlum her yer farklı bir yere falan açılıyor. Oğlum siyah buton var. Bak. Siyah buton var. Kanka şeye düş. Heh, tamam. Geldin. Kanka en sonda mı öldün?
Evet.
Abi.
Neyse yanına ışınla ya ben.
<laughs> En sağda en şeyde şey yapıyorsun.
Tamam ışınla ışınla.
Tamam. T B.
Ye, fail kastım abi, sen direkt hile.
Ee, kanka şimdi burada böyle değişik değişik yerler var. Ama şurada bir yerde bir siyah button var.
Neredesin abi sen?
Heh, bak mavi buton kanka. Demek ki level'ı bitirme.
Neredesin oğlum?
Oğlum gel şuraya, dolaş işte çevreyi. Gel gel. Kanka arkandayım, arkandayım aptal, arkandayım.
Boğulacağım lan.
Kanka mavi buton demek ki bölümü bitirme. O zaman siyah butona basıyoruz. Bastım, ne verdi? Jump boost resistance. Tamam, zıpla buradan. Aynen. Kanka buradan zıplayıp şey yapacağız kanka. Yukarıda bir yerde chest vardı ya, ona gideceğiz.
Ölüyorum abi ama ya öyle şey.
Tamam kanka ben çözdüm işi, dur.
Nerede abi? Altta.
Ha ha ha. Ay, ay, bir kat kaç birkaç kat daha çıkmamız lazım abi.
Ben chest'in yerini çözemedim.
Öldüm lan.
Ben chest'in yerini çözemedim abi.
Kanka üst katlardan birinde oraya zıplayacağız. Zıpla zıpla zıpla. Bir üst kata daha çıkmamız lazım. And with you I say. O zaman abi buradan zıplamamız gerekiyor bizim. Bas şu butona. Tamamdır. Bas.
Bastım.
Ha.
Herkes kendine geliyor abi. Nerede abi bu chest?
Lan chest nerede?
Cidden bu chest nerede lan?
Şimdi abi buradan zıpladım, çıktım, çıktım.
Bak çıktın, o orada duracaksın abi. İkincisinde duracaksın ha. Durduk.
En üst kattayım la ben.
Allah yukarı yapıştı.
En üst kat hangisine düşüyorduk lan? Hangisine düşüyorduk lan en üst katta?
Abi işte orada durmak lazım. Neyse bak.
Aa buldum buldum ben yeri.
Ha tamam.
Tamam tamam dur. Galiba yani. Daha, düş, daha düşmedim de ne yapacağımızı buldum. Lan zıplayamadım ya. Böyle kazmalık yok. Tavana çarptım abi.
Aynen ben de.
Zıplarken tavana çarptım abi. Ha, ha tamamdır. Abiniz çözdü abi.
Tamam ışınla çözersen.
Ne?
Çözersen ışınla.
Lan! Ne oldu? Bir şey oldu, zıpladım yanlış.
on beş dakika oldu video.
Olmadı abi. Aa olmuş.
Biz daha, biz daha bir bölüm geçemedik.
Geçtik lan. İkinci bölümdeyiz. O zaman e, ana room'a dönünce bölüm bitirelim de ana room'a nasıl dönmeyi planlıyoruz acaba? Hello! Yes! Aa öldüm. <laughs> Ama olsun, en azından görevi tamamladık. Hadi abi gel, basıyorum mavi button'a.
Bas abi.
Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
İyi günler.
Kapat.